23 Nisan'da Gölbaşı Jandarma Komutanlığı'ndan kaçtığın doğru mu?
Evet komutanım.
Aynı gün saat 16'da Kapıkırı mevkinde miydin?
Evet komutanım.
Kayalıklardaki olayı gördün mü?
Gördüm komutanım.
Anlat.
Onu bulduk Nail. Küçük kızın anlattıklarını aynen teyit ediyor. Memo suçsuzmuş.
Çıkalım.
Olaya şahit olmuşsun.
Evet komutanım.
Güzel. Bildiklerin o deliği kurtarabilirmiş.
Evet komutanım.
Anlat bakayım.
Çocuklar gölün kenarında oynuyorlardı komutanım. Sonra o çoban geldi. Diğer çocuklar gitti, kız kaldı. Kız çobana çantasını gösteriyordu komutanım. Oyun oynuyordu.
Turan, ne oluyor, ne bu surat?
Teğmen çocuktan her şeyi öğrenmiş. Memo'nun masum olduğunu söylemiş şahit. Ama sonra sıkı yönetim komutanı çocukla konuşmak istemiş. Konuşurlarken de çocuk kaçmaya kalkmış. Komutan da vurmuş bunu.
Ölmüş mü?
Hemen oracıkta ölmüş Hafız abi.
Aman adam kafaya takmış Memo'yu.